Selam arkadaşlar. Bugün bu videoda e, tek fonksiyonları tanımlayacağız. E, nedir bu tek fonksiyonlar? Bir görelim. Eğer bir f fonksiyonunda f eksi x eksi fx eşitse arkadaşlar ve bu eşitlik var olan her x değeri için sağlanıyorsa bu fonksiyona biz arkadaşlar tek fonksiyon diyoruz. Şimdi tek fonksiyonlar arkadaşlar orijine göre simetrik olan fonksiyonlardır. Ve tanım kümeleri, burası çok önemli, eksi a ile a görünümündedir. Şimdi burada ne demek istiyoruz? Öncelikle bir onu anlayalım. Şimdi grafiğe dikkat ederseniz verilen fx eşittir x küp fonksiyonu orijine göre simetriktir. Var olan her nokta bu orijine göre simetrik olacaktır. Bu bir. İkincisi, bizim fonksiyonumuzda dikkat edelim. F eksi iki, eksiyi dışarı kusuyoruz. Bu fonksiyonun en önemli özelliği eksileri dışarı kusmak ve eksi f iki eşit olduğunu göreceğiz. Bakın f iki nedir? sekizdir. Dolayısıyla gerçekten de eksi diğerinde değerini yazarsam sekizi, f eksi iki ne oldu? Eksi sekiz. Grafikte de görüldüğü gibi f eksi ikiyi de zaten eksi sekize götürüyor. Bu bir. İkincisi de tanım kümesine ne dedik arkadaşlar? Eksi a, a gibi görünümünde olmalı. Yani bizim verilen fonksiyonumuz eksi beşe altı aralığında tanımlıdır denirse bu fonksiyon bir tek fonksiyon olamaz. Eksi yediye yedi aralığında tanımlı ve tek fonksiyon olduğunu ya da orijine göre simetrik olduğunu bahsediliyorsa evet, gerçekten bu bir tek fonksiyon olabilir. Şimdi arkadaşlar tek fonksiyonların örneklerine bakalım. Ee, fx fonksiyonları hep tek fonksiyonlardan hazırlanmış arkadaşlar. Ee, dönüp baktığımız zaman burada eğer polinomsal bir fonksiyonsa x'lerin derecelerinin hep tek derece olduğuna dikkat edelim. Birincisinde iki x küp artı dört x dereceler üç ile birdir. İkincisinde x üzeri beş, x üzeri üç, x, x var. Buradaki dereceler yine tek derecedir. Ee, üçüncüsünde x'in yine üstüne bakalım, tek derecedir. Şimdi arkadaşlar demek ki fx fonksiyonumuz polinomsal bir fonksiyonsa x'lerin kuvvetleri kesinlikle tek sayı olmalıdır. Aksi takdirde fonksiyonumuz nedir? Ee, tek fonksiyon değildir. Sadece bir tane istisna var. Onu da bir görelim arkadaşlar. Fx fonksiyonu eşittir sıfır fonksiyonu. Bu fonksiyon özel bir fonksiyondu. Bu fonksiyon hem çift olan hem de tek olan tek fonksiyondu. Şimdi buradaki eğer bu polinom olsaydı bu polinomun derecesi ne olmayacaktı arkadaşlar? Belirli olmayacaktı. Belirsiz bir derece olacaktı. O yüzden bu fonksiyona hem çift hem de ne diyoruz arkadaşlar? Tek fonksiyondur diyoruz. Bir tek bu fonksiyonda sıkıntı var. Geri kalan x'lerin hepsi ne olmak zorunda arkadaşlar? E, tek kuvvetten oluşmak zorunda. Ayrıca trigonometrik fonksiyonlarımızdan sinüs, tanjant ve kotanjant neydi arkadaşlar? Tek fonksiyonlardı. Şimdi arkadaşlar tek fonksiyonlara hemen bir örnek verelim. Fx fonksiyonu orijine göre simetrik bir fonksiyon olup işte bu verilen eşitliği de sağlıyorsa f beş nedir? Arkadaşlar biz biraz önce öğrendik ki f fonksiyonu eğer e, simetrikse bu fonksiyon tek fonksiyondu ve bu fonksiyon eksiği dışarı kusardı. Şimdi dönüp baktığım zaman o zaman buradaki kısımda eksi dışarı kusulursa burası artı f x'e dönüşür. İki tane fx'imiz var. Bir tane de burada oluştu. O zaman bu taraf yani sol taraf üç fx oldu. Sağ tarafı kontrol edelim arkadaşlar. Eğer bizim fx'imiz tek fonksiyonsa bu durumda sağ tarafta çift derecelilerin olmaması lazımdı. Yani şuradaki x üzeri dördün katsayısı sıfır olmalıydı. Buradan a'nın iki, x kareli ifadenin katsayısı sıfır olmalıydı. Buradan b'nin bir olduğunu bulurduk. Aynı şekilde bu durumda biz şuradaki x küplü ifadenin de derecesini bulmuş olurduk. Ne olurdu arkadaşlar? A iki olduğuna göre iki kere iki, B de bir olduğu için bir. Yani buradaki ifade ne olurdu? beş tane x küp olur. Bizim o zaman üç fx'imiz arkadaşlar neymiş? Şuradaki x üzeri dörtlük kısımla x kareli kısmı silersek. Çünkü onlar artık bizim için bittiler. Geriye ne kalır arkadaşlar? beş tane x küp kalır. Bu durumda bizden ne istenmiş? f beş değeri istenmiş. Öyleyse hemen götürür yerine yazarım. üç tane f beş eşittir beş tane beşin küpü. üç tane f beş altı yüz yirmi beş. Yani f beş kardeşimiz neymiş arkadaşlar? altı yüz yirmi beş bölü üçmüş. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.